Bilinmeyenlerin kanalı Kara Ajanda'ya hoş geldiniz. 1. Artvin canavarı Adnan Çolak. Yaşlı insanları öldürüyorsam da bunlar zaten zamanlarını doldurmuşlar. Onlar bizim yerimize fazladan yaşıyorlar. Belki de bizim kısmetimizi yiyorlar. Hem kendimi tatmin ediyordum hem de onları öldürerek toplumu rahatlatıyordum. Artvin canavarı ya da baltalı katil olarak bilinen Adnan Çolak işlediği 11 cinayeti bu sözlerle açıklamıştı. 1992-95 yılları arasında yaşayan Artvin ve ilçelerinde yaşları 68 ile 95 arasında değişen yaşlıları kurban seçen Çolak, öldürdüğü 6 kadını da tecavüz ederek ne kadar karanlık bir ruha sahip olduğunu göstermişti. Yakalandıktan sonra Adnan Çolak'ın yargılanması 5 yıl sürdü. Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi 25 yaşında cinayet işlemeye başlayan Adnan Çolak'ı 112 yıl ağır hapis cezasına çarptırdı. 2. İnsan Avcısı Hamdi Kayapınar. Zaten avcıyım, kurbanlarım av, avların üstünden çıkan para ve eşyalar da av ganimeti. İlk cinayetini 22 yaşındayken kardeşini boğarak gerçekleştirdi. Mart 1998, Şubat 2001 yılları arasında Kayseri'de 6 kişiyi daha öldürdü. Seri katil olarak tutuklandığında İstanbul'un ilk seri katili Seyit Ahmet Demirci ile girdiği iddia üzerine insan öldürmeye başladığını iddia etti ve İstanbul LGM'de verdiği ifadede bu iddiayı kazandım dedi. 3. Mobilyacı katil Seyit Ahmet Demirci. Mayıs-Temmuz 1998 tarihleri arasında İstanbul'da 3 mobilyacıyı dükkanlarının bodrum katında kafalarına kurşun sıkarak öldürdü. Demirci'nin neden sadece mobilyacıları hedef seçtiği ise geçmişte yaşadığı bir travmaya bağlıydı. Çocukluğunun geçtiği Fatsa'da en yakın arkadaşıyla birlikte küçük bir mobilyacı dükkanının bodrum katında saldırıya uğradı. Seyit Ahmet kaçmayı başarmıştı. Ancak saldırıyı gerçekleştiren yaşlı mobilyacı arkadaşı Habil'e tecavüz etmişti ve Seyit Ahmet bunu gözleriyle izlemişti. İki arkadaş bu olayın bir daha asla konuşmamak üzere rafa kaldırdılar. Ta ki üniversitede okuyan Habil'in intihar ettiği haberi gelene kadar.
Habil'in neden intihar ettiğini yalnızca Seyit Ahmet biliyordu ve arkadaşının intikamını almak için tüm mobilyacıları hedef seçmişti. 4. Kasımpaşa Canavarı. 1976 yılında İstanbul'da pek çok cinayet işlenmiş, özellikle evinde 20 bıçak darbesiyle öldürülen liseli Handan Otak günlerce konuşulmuştu. Ancak bu cinayetlerin hiçbiri Kasımpaşa'da işlenen seri cinayetler kadar dehşet yaratmadı. Artık bütün İstanbul Kasımpaşa canavarından söz ediyordu. Bir inşaatın gece bekçisi olan Hasan Kaya'nın kafası bir demir çubukla parçalanmıştı. Cinayetler serisi artık gazetelerin manşetlerinde tırmanmıştı. Ama küçük bir ipucu bile yoktu. Bir sonraki kurban bir aydan beri kayıp olan 20 yaşındaki Veli Özel'di. Kuştepe'de oturan Veli Özel, Dolapdere'de bir düğme atölyesinde işçi olarak çalışıyordu. 7 Eylül sabahı evinden çıkmış ve bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Kasımpaşa canavarı son kez sisli bir gece 4 Kasım günü ortaya çıktı. Sabaha karşı saat 3'te Piyalepaşa'da lastiğini değiştirmekle uğraşan taksi şoförü Zekeriya Galipçi arkasını dönünce elindeki demir çubuğu havaya kaldırmış bir adamla karşı karşıya kaldı. Saldırganın ilk darbesini atlatan şoför, elimdeki projektörü gözlerine tuttum. Mavi gözlerinde kelimelerle anlatılmayacak pırıltılar vardı. Yapma diye haykırabildim, diye anlatıyordu yaşadığını. Kasımpaşa canavarı karanlığa karıştı ve sonrasında onu gören kimse olmadı. 5. Türkiye'nin en bilinen seri katillerinden Abdullah Palaz. Namı diğer Antep canavarı Abdullah Dayı idi. Kimileri kendisini şehir eşkıyası, kimileri ise namus bekçisi olarak tanımlıyormuş. Bir dönem Nazım Hikmet'le de aynı koğuşu paylaştığı biliniyor. 43 kişiyi öldürmekten 40'a yakın hapishanede tam 48 yıl hapis yatmıştır. Palaz, hakkındaki bir kitapta Nazım Hikmet ile aynı koğuşta olma koşulu ile cezaevi müdürüne onu öldürmeyeceğini söylediği ve Nazım Hikmet'in başka bir cezaevine nakledilmesinin ardından da müdürü öldürdüğü söyleniyor. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.